Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası kanalına hoş geldiniz. Temel kavramlar konusuyla karşınızdayız. Tek ve çift sayılar ikinin tam katı olan sayılar çift sayı, ikinin tam katı olmayan sayılar tek sayıymış. Örnek sıfır, iki, dört, altı. Peki neden ikinin tam katı olan sayılar çift sayı? Mesela iki. iki tane çorap düşünün. Bu ikisi birleşir, çift olur. dört tane düşünün. bir, iki, üç, dört. İkisi birleşir çift. Şu ikisi de birleşir çift. E, çift oldu. E, beş tane olsa bir, iki, üç, dört, beş. İkisi birleşti. İkisi birleşti. Bir tane arttı. Arta kaldığı için buna ne dedik? Tek. beş bu yüzden tekmiş. üç de bu yüzden tekmiş. bir de bu yüzden. Eksi bir de bu yüzden. Tek çift sayılar eksi ile artı arasında ikişer ikişer gidiyormuş. Tek sayılarda eksi ve artı da ikişer ikişer gidiyormuş. Biri birden başlıyor. bir, üç, beş diye gidiyor. Diğeri sıfırdan başlıyor. iki, dört, altı diye gidiyor. Geriye doğru da eksi iki, eksi dört, eksi bir, eksi üç, eksi beş. Çift sayılar iki n'le, tek sayılar iki n artı bir ile gösterilir. Aynı burada olduğu gibi ikili ikili eşlediğim bir tane arttı. Arta kalan biri buraya yazdım. N'ler neymiş? Tam sayı diyeceğiz. Z tam sayı işaretidir ki buna da geleceğiz. Neden tam sayı işareti olduğuna. Tek sayıların sıfır hariç bütün pozitif kuvvetleri tektir. Yani bu şu demek. üç üzeri bir üç, üç üzeri iki dokuz, üç üzeri sıfır hariç değil aslında sıfır da tek ama sıfırda bir istisna var. Onu anlatacağız. Tek sayıyla ilgili değil, genelleme olarak. üç üzeri üç yirmi yedi yine tek. Çift sayıların sıfır hariç bütün kuvvetleri çifttir. iki üzeri iki dört, iki üzeri bir iki, iki üzeri üç sekiz, dört üzeri iki on altı çift ve altı üzeri iki otuz altı çift dedik. E geldik buraya. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti tektir. iki üzeri sıfır bir, üç üzeri sıfır bir, beş üzeri sıfır bir, dört üzeri sıfır bir. Yani aslında hepsinin sıfırıncı kuvveti bir, bir de tek olduğu için sonuç tekmiş dedik. iki veya daha fazla sayının çarpımı tek ise bütün sayılar tektir. Mesela üç ile beş on beş tek. Ama iki ile beş olsa on. Yani çift bir şey ile bir şeyi çarparsanız sonuç çift. Bir çarpımda bir tanesinin çift olması yeterli çift olması için. Çarpımın sonucunun tek olması için hepsi tek olmalıdır. Gelelim bu tarafa. Temel kavramların asıl kısmına. Temel kavramlar sayılar kümesi. Rakamlar kümesi sıfırdan dokuza kadar. Yani bu aslında şu demek. Telefonu açtığınızda telefonun tuşlarındaki dokunmatik olsun ya da başka bir şey olsun. Aramaya girdiğinizde telefonda yazan rakamlar, he, sayıların hepsi rakam. Bunların dışında kalan hiçbir şey rakam değil. Mesela on rakam değil, on bir rakam değil, eksi bir rakam değil, eksi üç rakam değil, on yedi rakam değil.
Gelelim doğal sayılara. Doğal sayılar neyle gösteriliyormuş? N'le. Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidiyormuş. Eksi bir doğal sayı yok. Doğal sayılar negatif olamaz. Tam sayılarla aynı mantık. bir, iki, üç bölünebilmesi gerekir. üç bölü iki doğal sayı değil. Tam sayı da değil. Sayma sayısı neymiş? Sayma sayısı deyince ne yapıyorduk? Bu ne ya falan diyorduk. Sayma sayısı nasıl sayarsın? bir, iki, üç, dört diye. Yani aslında sıfırdan başlamadığı için doğal sayılarda da negatif yok zaten. Pozitif doğal sayılarda diyebilirmişiz sayma sayılara. Bunları ezberlemeniz gerekiyor, unutmayın. Tam sayılar yine aynı mantık, doğal sayı gibi sıfırdan sonsuza gidiyor ama negatifleri de var tam sayıların. Yani üç bölü iki doğal sayı olmadığı gibi tam sayı da olamaz. Pozitif tam sayılar birden başlar. Negatif tam sayılar eksi birden geriye doğru gider. Pozitifler de birden ileri doğru gider. Sıfır sayısı pozitif ya da negatif değildir. Doğru. Mantıklı olan o zaten. Sıfır etkisiz eleman. Ne pozitif ne de negatif. Rasyonel sayılar Q eşittir demiş A bölü B şeklinde yazılır. A ve B tam sayı olmak zorunda ve B sıfır eşit olmamak zorunda. Bu ne demek? A bölü sıfır olursa tanımsız. O yüzden bu şekilde yazılamaz. Örnek eksi bir, beş, iki bölü yedi, üç bölü A bölü B idi. Bir, eksi bir ne alaka? Her zaman altında hiçbir şey yoksa gizli bir var. E, A bölü B, A bölü B oldu. Rasyonel olmayan sayılara irrasyonel sayı denir. Bunlar tam hesaplayamadığımız sayılar. Net olmayanlar. Mesela kök beş, kök yedi, kök on bir gibi. Bunu hesap makinesinde hesaplarız ama bunun sonucu atıyorum iki virgül iki üç beş yedi gibi küsuratlı gider. Bu yüzden net olmayan sayılara irrasyonel sayılar denir. Gerçel sayılar reel sayılar ile gösterilir. Rasyonel ve irrasyonel sayılar kümesinin birleşimidir deriz. Yani rasyoneller Q ile gösteriliyordu. İrasyoneller Q'nun değiliyle, Q ve Q'nun değilinin birleşimi rasyonel sayılar, yani tamamıdır. Bu ikisinin toplamıdır. Tam sayıları Z ile gösteriyorduk. Doğal sayıları N ile. Rakamlar zaten gösterimi yoktu. Rasyoneller Q, irrasyoneller Q'nun değiliyle gösterilir dedik. Buraya kadar bir sorun yok. Buraları ezbere bilmeniz gerekiyor dedik. Bunları istiyorsanız bir kağıda yazıp not çıkarabilirsiniz. Temel kavramlarda pozitif sayılar, sıfırdan büyük sayılar pozitif sayılardır. Artı ile gösterilir. Bunu zaten biliyorsunuz bunları. Ama yine de biz anlatalım dedik. Çift sayıları, tek sayıları da biliyorsunuz. Sıfırdan küçük olan sayılar negatif sayılar denir ve işareti eksiyle gösterilir. Bölmede aynı mantık.
Demiş burada. Neyi anlaya mantıkmış bakalım. Negatifle pozitif çarpılırsa negatif olur. Yani diyor ki negatif insanla pozitif insan tartışırsa durum negatif olur. Pozitif insanla pozitif insan tartışırsa durum pozitif olur. Negatif insanla negatif insan tartışırsa durum yine pozitif olur. Tam şurayı anladık hocam. Şurayı da anladık. Şuna alaka. Hayatınızda iki negatif insanı birbirine sokarsanız ikisinden de kurtulmuş olursunuz. Onlar birbiriyle uğraşırken sizin için hayat pozitif olur. İki olumsuzu birbirine kırdırmak deriz biz buna. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Yani artı ikinin kübü de artı sekiz artı artı ikinin karesi de artı. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitiftir demiş. Mesela eksi iki. Eksi ikinin hiçbir şey yoksa birinci kuvvet var zaten eksi iki. Eksi ikinin karesi artı dörttür. Eksi ikinin kübü eksi sekizdir. Bu neden? Eksi iki çarpı eksi iki. İki negatifi birbirine soktuk. Artı oldu. Eksi iki, eksi iki, eksi iki. Şu iki negatifi birbirine soktuk. Artı dört oldu. Ama şu negatif elimizde patladı. Bizim için durum yine kötü. Eksi sekiz dedik. Geldik devamında ne varmış? Evet. Temel kavramlarda devamında neymiş? Tek çift olayı. Tabloyu bir inceleyin bakalım. Ne demiş tabloda size? Tabloda demiş ki tekle teki toplarsan çift. Tekle teki çıkarsan sonuç çift. Tekle çifti toplarsan sonuç tek. Tekten çifti çıkarsan sonuç tek. Tam tersi de olabilir. Tek çift olsun, şöyle olsun. Toplama çıkarma yine sonuç tek. Sıralamasının bir önemi yok. Çiftle çift'i toplarsanız sonuç çiftmiş. Çıkarırsanız da sonuç çiftmiş. Çarpımda tekle tek çarpımı tek. Bir tanesi bile çift olsa çarpım her zaman çift. Tek olabilmesi için ikisi de tek olmak zorunda. Bunları ezberleyebilirsiniz. Unutursanız şöyle bir yorumda yapabilirsiniz. Tek üçe bir olsun. üç artı bir dört. üç eksi bir iki. Tekle tekin toplamı da farkı da çiftmiş. Tek üç. Çift iki olsun. üçten iki çıkardım bir sonuç tek. üç ile ikiyi topladım sonuç beş yine tek. Tekle teki toplarsam iki artı iki dört. iki eksi iki sıfır. Çift geldi. Çiftle çiftin toplamı farkı da yine burayı sağladı. Yani yerine değer vermeniz yeterli. üç kere beş on beş. üç kere iki altı sağladı. iki çarpı dört sekiz sağladı. Yani tek sayı yerine bir tek sayı, çift sayı yerine de bir çift sayı yazıp sonucu bu şekilde bulabilirsiniz dedik. Burayı da geçtik. Geldik son olarak Sayılar kümesinin küme şeklinde gösterimine. Rakamlar sıfırdan dokuza kadardı. En içteki küme. Bir dışındaki şu siyahla çizdiğimiz doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar. Bir dışında tam sayılar. Çünkü doğal sayılar rakamlardan daha büyük, dokuzdan sonrası var. Tam sayılarda da negatif kısımlar olduğu için yine daha büyük. Doğal sayılar içine alır. Rasyonel sayılar şu kırmızının bu bölümü tam sayıları da içine alır. Çünkü tam sayıların içinde eksi üç var, eksi iki var. Rasyonelde de bunlar var. Ama rasyonelde ekstra olarak eksi üç bölü iki ya da artı üç bölü iki, dört bölü üç, beş bölü yedi gibi sayılar da var. O yüzden rasyonel sayılar daha büyük. İrasyoneller bunlardan ayrı. Kök üç, kök beş, kök yedi gibi sayılar. Bunların hepsinin birleşimi de reel sayılar. Bütün sayılar da diyebiliriz. Sadece karmaşık, sanal hariç. Bunu da ikinci dereceden denklemde göreceksiniz. Sanal sayılar. Ad üstünde sanal olacakmış dedik. Geçtik burayı da. Geldik sorularımıza. Birinci sorumuzdan başlayalım. Ne demiş birinci sorumuzda? X çift rakam, Y tek rakam, Z ise asal rakamdır. Buna göre en çok kaçtır? Şimdi en çok kaçtır sorusunda ilk olarak Z'nin önünde eksi olduğu için Z azaltacak sonuç. Eksili olan çıkarınca sonucu azaltır. Bu yüzden şunu yapacağız. Z yerine olabildiğince küçük yazacağız. Asal rakamların içinde en küçük kaç? iki. X çift rakammış. Çok olsun diye en büyük çift rakam alacağız. sekiz. Y de tek rakammış. dokuz. Çıkardım. on yedi eksi ikiden sonucumuz on beş geldi. Bu soruyu geçtik. Geldik ikinci soruya. İki basamaklı en küçük iki farklı sayının toplamı kaçtır demiş. İki farklı sayı, iki basamaklı en küçük. on. Diğeri de on bir. İki farklı sayı dediği için farklı sayılar aldım. yirmi bir geldi dedim. Geldim sıradaki soruya. İki basamaklı rakamları farklı iki sayının toplamı. on. En azsa diğeri de on. E hocam ikisini de aynı aldık. Rakamları farklı demiş. Sayılar farklı dememiş. O yüzden ikisini de on alabiliriz. Diğer soru tipiyle bunun arasındaki farkı anladınız. üç basamaklı rakamları farklı üç sayının toplamı en az kaçtır? Sayılar birbirinden farklı. Hem rakamlar farklı hem sayılar birbirinden farklı. üç basamaklı. yüz iki, yüz üç, yüz diyemeyiz. yüz ikiden neden başladınız diye yüz iki, yüz diyemeyiz. yüz bir de diyemeyiz. Rakamları farklı değil. yüz iki, yüz üç, sonuncusu da yüz dört. Toplarsak üç tane yüz, üç yüz. iki, dört, altı, üç daha dokuz. En az kaçmış? üç yüz dokuz dedik. Bu kısmı da geçtik.
Kameraya şöyle bir bakalım, bir sıkıntı var mı? Yok. X, Y elemanıdır. Doğal sayıların olduğuna göre X çarpı Y otuz ise demiş. Buna göre demiş. Olduğuna göre işte şunun sonucu kaçtır demiş filan filan demiş. Hangileri doğrudur demiş. Burada hangileri doğrudur nasıl bulacağız bakalım. X artı Y en çok demiş. En çok diyorsa bunlardan biri otuz, biri bir olabilir. Toplamı otuz bir gelir. En az diyorsa birbirine en yakın olacak otuz. altı ile beşin çarpımıdır. En yakın olunca toplam on bir, en az oldu gördüğünüz gibi. Bu da doğru. İkilisi vardır demiş. otuz bir ile otuzun çarpımı olabilir. ikiye on beş olabilir. üçe on olabilir. beşe altı olabilir. Başka da yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. X bir otuz olur. iki on beş olur. üç on olur. beş altı olur. altı beş diye ters gidecek. Bu şekilde ters de gittiği için totalde dört buradan dört de ters taraftan sekiz tane X Y ikilisi vardır. Bu da doğru. üçü de doğruymuş. Geldik sıradaki sorumuza. X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere X çarpı Y on beş, Y çarpı Z yirmi üç ise en çok kaçtır demiş. yirmi üç asal olduğu için bunlardan biri bir, biri yirmi üç olacak. Ya bire yirmi üç ya da yirmi üçe bir olacak. Başka bir çarpım yok yirmi üçün. Ama Y yirmi üç olursa, bura yirmi üç olduğunda yirmi üç x on beş x eşittir on beş bölü yirmi üç. E bu kesirli bir sayı, tam sayı değil, tam bölünmüyor. O yüzden bu olamaz. O zaman y ne gelecek? bir. E y bir ise x de on beş. X on beş, Y bir, Z de yirmi üç. Topladım otuz dokuz eder. on beş, bir, yirmi üç. En çok otuz dokuzmuş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki soruya. İfadesini tam sayı yapan x tam sayı değerlerinin toplamı demiş. Burada parçalama metodunu yapacağız. Bu ne demek? beş x artı on bölü x. Bunu nasıl parçalarız? Mesela yedi bölü beşi şöyle yazabilir miyiz? beş bölü beş artı iki bölü beş. E yazarız. O zaman bunu da böyle yazalım. beş x bölü beş x artı on bölü x. Şunlar gitti. Burasına geldi. beş artı on bölü x. Tam sayı yapan x tam sayı değerlerinin toplamı demiş. E tamam, buraya kadar sorun var mı? Yok. E, x burada. Bura tam sayı. Bununla işimiz yok. Buraya bakacağız. Onu bölen bir böler, iki böler, beş böler, on böler. E, eksi bir böler, eksi iki, eksi beş, eksi on. E, eksilerle artılar birbirini götüreceği için sonuç ne geldi? Koca bir sıfır.
Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. sekizinci soruda ne demiş? Pozitiflikle ilgili. A sıfırdan küçükse işareti eksi. Eksi B sıfırdan büyükmüş. Eksi B'nin işareti artı. Eksiyle çarparsam eksiyle eksiyi iki tarafı da eksiyle çarpayım. Bunu eksiyle çarptığımda iki negatifi tartıştırırsak biz artı olurduk. Bir negatifle tartışırsa pozitif insan sonucu eksi olur. B neymiş? Eksi. Eksi B sıfırdan büyük artıysa B'nin kendi. Eksi B artıysa eksiyle çarparız. B eşittir eksi. E B eksiymiş. A da eksi. B de eksi. A kare A çarpı A çarpı B'ydi. Eksi eksi eksi. Şu iki eksi artı yapar. Artı ile de eksiyi çarpınca eksi yapar. Bu gitti. B kare B çarpı B bölü A. Eksi eksi artı yapar. E, eksiye bölünce eksi yapar. Bu da gitti. Eksi ile eksinin toplamı eksidir. E, bu da gitti. Eksi ile eksiyi çarptım. İki eksi tartışırsa iki negatif. Siz rahatlarsınız. Sonuç pozitif dedik. Geçtik. Geldik sıradaki soruya. Tam sayı olduğuna göre en çok kaçtır? A çarpı B yirmi sekizmiş. Eksi yirmi sekizmiş. yirmi sekize bir olabilir. Eksi dediğine göre eksiyi küçüğe artıyı büyüğe verelim. yirmi sekiz eksi bir yirmi yedi gelsin. Bakalım başka türlü olabilir mi? Tam tersi yapsaydık. Bu eksi yirmi sekiz, bu artı bir olsaydı. Eksi yirmi sekiz artı birden bu sefer de eksi yirmi yedi en azı bulurduk. E başka bir şey yediye dört. yediye dört yaparsak artı yedi eksi dört toplam üç gelecek. Bu en çok değil. En çok ne buymuş? Birbirine ne kadar uzak olursa toplamı o kadar büyük olurmuş. İşaretleri de değiştirirsek o kadar küçük olurmuş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. A ve B sayma sayıları A artı B yirmi beş ise en çok kaçtır demiş. Mesela yirmi dörde bir olabilir. Sayma sayısı pozitif doğal sayılardı. Pozitif doğal sayısı birden başlar. En az bir olur. bire yirmi dört olursa bir çarpı yirmi dörtten yirmi dört eder. Birbirine en uzak. Birbirine en yakını seçersek on iki on üç olacak. on iki çarpı on üç yüz elli altı edecek. Birbirinden ne kadar uzaklaşırsa o kadar büyük oluyor. O zaman en çok yüz elli altı. Ne kadar yakın, ne kadar uzak olursa da o kadar az oluyormuş. yirmi dört çarpı birden yirmi dört. Çarpmaya gittiğimizde toplamadan. Çarpmadan toplamaya gidersek iş tam tersine döner. Bunu deneyerek bulun. Bir en uzağa bir en yakını deneyin. Büyük olanı en büyüğü alın. Küçük olanı en küçüğe alın. Soruda en büyüğü istiyorsa bir uzağa bir yakını deneyin. Hangisi büyükse onu alın. En yakınına en uzağa denemeniz gerekiyor. Geldik sıradaki soruya. A ve B doğal sayı, A çarpı B yirmi olduğuna göre demiş. Bakalım. En yakın dörde beş. dört artı beş dokuz. En uzak yirmiye bir. yirmi artı bir yirmi bir. O zaman en çok yirmi bir.
En az da dokuz diyeceğiz. Negatifleri neden almadık? Çünkü doğal sayılardır demiş. Negatif olma ihtimali yok. Geldik sıradaki sorumuza. A, art, A ve B elemanıdır pozitif doğal sayıların. iki A artı üç B otuz ise A en çok kaçtır? Şimdi B'ye sıfır veremiyoruz. bir versek üç eder. iki A artı üç otuz eder. iki A eşittir yirmi yedi eder. Olmaz. B'ye iki verirsek iki A artı altı eşittir otuz eder. iki A eşittir yirmi dört eder. ikiye bölünür. A'da on iki gelir. B iki oldu. iki A artı üç B eşittir otuzda B iki A'da on iki oldu. Bundan sonrasında A'nın en büyük değerini bulduk. Diğer değerleri bulmak istiyorsak direkt şunu yapacağız. Katsayısıyla ters orantılı azalır ya da artar. Bu en çoksa bu artık azalacak. Bunun katsayısıyla azalacak. dokuz. Bunun katsayısı üç olduğu için üç üç azaldı. Bunun katsayısı iki olduğu için bu da iki iki artacak. dört. üç azaldı altı. iki arttı altı. üç azaldı üç. iki arttı sekiz. Bir daha üç azalırsa sıfır olur. Bu da on olur. Ama sıfır alamayız. Doğa, pozitif doğal sayılar demiş. O zaman onu da alamayız. Bu dört değeri varmış. En çok olan da on ikiymiş dedik. Geçtik sıradaki sorumuza. Toplamı yirmi sekizmiş, en çok en az demiş. Birbirine en yakın seçersek on dört on dört. İkisi de pozitif olacak. Burayı unutmayın. Negatifleri veremezseniz on dört çarpı on dörtten yüz doksan altı. En uzak seçersek bire yirmi yedi. O zaman bir çarpı yirmi yedimiz de yirmi yedi eder dedik. Burayı da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. En az kaçtır? Pozitif tam sayılar demiş. Şimdi en az pozitif tam sayılar ne? bir ve iki. Birbirinden farklı demiş mi? Hayır. O zaman ikisine de bir veririz. bir verdim, bir verdim. sıfır veremem, pozitif değil. beş artı üçten sekiz etti dedik. A ve B birbirinden farklı deseydi o zaman farklı verecektik. Aşağıdakilerden hangisi hem doğal sayı hem de sayma sayısıdır? Doğal sayı ise negatif olamaz. Negatif olmaz. Doğal sayı ise kesirli olamaz. Tam olması lazım. üç ikiye tam bölünmez. bir buçuk olur. Küsuratlı olamaz. Sayma sayı birden başlar, sıfırdan başlamaz. O yüzden cevabımız A dedik. Geldik sıradaki sorumuza.
Aşağıda kesirin iki ayrı ifadenin toplamı şeklinde yazılışı hangi nedir demiş. Nasıl yazıyorduk bunu? Bölü x sekiz x bölü x artı on iki bölü x. E bu da şunlar sadeleşir. sekiz artı on iki bölü x'miş dedik. Temel kavramlar, konu anlatımı ve soru çözüm birinci videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.